Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Akrep Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbim, bu niye durmuyor? Hadi bakalım sevgili akrepler. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak, görüyorsun değil mi? Aslında <clears throat> sıkıntılarımız inşallah geçiyor. Şimdi böyle bak, hemen şurada fincanın ortasında bak. Şurada çok güzel yeleleri olan çok güzel bir at. Atın karşısında büyük bir fil. Şimdi bir N harfi görüyorum orada. N harfli biriyle alakalı bazı gelişmeler var. Şimdi para konuları ya da böyle kendi hayatın için birazcık çaba gösterdiğin, biraz çabaladığın, çaba gösterdiğin bir süreçte gibi görünüyorsun. Şimdi hani böyle ne zamandır düşündüğün ama adım atmadığın, harekete geçmediğin konular varsa, mesela bu senin bir iş var, bir iş yapmak istiyorsundur ama bunun için bir türlü cesaret edememişsindir. İşte bununla ilgili çok yakın zamanda harekete geçebilirsin. Ve çok güzel bir şekilde de destekleneceksin, biliyor musun? Bak şurada bir dokuz rakamı var bak. Şurada bir dokuz rakamı. Şimdi böyle bir e, böyle camlı bir yer çıkmış. Büyük büyük camları olan bir yer ve içerisi kalabalık gibi görünüyor. Şimdi sen arkadaş ortamınla bir kalabalığa gidip, yani ne bileyim böyle bir, ne bileyim belki şöyle, şöyle olabilir. İşte kafe gibi, restoran gibi bir yere gidersin arkadaş ortamınla. Burada birisiyle tanışabilirsin bak şurada. Hatta tokalaşıyorsunuz. Fakat bu ayın dokuzu, on dokuzu o civarlarda, yani dokuzlu vakitlerde, dokuzu diye şundan dolayı diyorum, çok yakın olduğu için. dokuz on dokuz gibi tanıştığın insanlara dikkat et. Yeni tanıştığın insanlara hemen güvenme. Evet, <clears throat> hemen güvenme. Şimdi ne zamandır düşündüğün, karar verdiğin konularla ilgili artık adımları atmaya başlayacaksın. Şimdi burada önümüzdeki günlerde bir, bir konuyla ilgili, şimdi böyle çok üzerine eğildiğin, işte çok araştırmalar yaptığın bir konu varsa, bu konu neyse bunda çok başarılı olabilirsin. Gerçekten bilgeleşeceksin bu konuda. Evet, önünde çok güzel aydınlıkların var ve fark ettinse görüyor musun? Bak burada en tepedesin bak. En zirvedesin. Demek ki senin böyle bir iş konusuyla alakalı böyle çok güzel bir yükselme yaşayabilirsin. İşte yükselme, ne olabilir? Zam, zam almak, terfi etmek, yükselmek, bu konularda çok şanslı olacaksın. Zaten en tepeye kadar çıkmışsın bak. Ellerini de arkada bağlamışsın, tamam mı? Böyle bakıyorsun yani aşağıdakilere. <laughs> Evet, en yukarı inşallah en yukarıya çıkacaksın gibi görünüyor.
<clears throat> Eğer senin böyle devlet kurumlarından beklediğin, yani hani bayraklı yerlerden diyorlar ya, devlet kapılarından beklediğin haberlerin varsa. Mesela bunlar ne olabilir? İşte tayin olabilir, atama olabilir, ne bileyim yine işinle alakalı yükseliş olabilir. Ya da böyle bir mahkemen vardır, mahkemeden beklediğin bir haber vardır, olumlu bir şekilde geliyor gibi görünüyor. Yani her konuda bir yükseliş var. Şimdi aile içerisinde küslükler, kırgınlıklar varsa burada barışmalar var. Aile içerisinde güzel toplantılar, bak görüyorsun, güzel toplantılar, kalabalıklar var. Mesela sen en zirvedesin ve burada başka birisi var. Bak elinde bir telefon var ve bir kuş uçuruyor. Demek ki birisinden yine kendi işinde yüksekte olan, yani böyle belki makam, mevki sahibi, kendi işinde ne, nasıl söyleyeyim size, belki de kendi işinde bir numara olan diyeyim. Birilerinden gerçekten çok güzel destekler görebilirsin önümüzdeki süreçlerde. Yani terfi almak, zam almak gibi konular dedik ya. Demek ki hakkın olan neyse hakkını alacaksın. Ancak birilerinin seni kandırmasına izin verme. Orada bak bebekleri kandırırız ya yalancı memeyle. Orada tam dipte yalancı meme gibi bir şey çıkmış. Birilerinin seni kandırmasına, seni oyalamasına izin verme. Gözünü dört aç çünkü istediğini alacaksın. Resmi makamlarla bir takım sorunlar varsa bu sorunlar çözülüyor, hiç merak etme. Bak aslında çok şanslı ve güzel bir sürece girmişsin. Yani şimdi böyle e, evinde, kendi hayatında güzel bir düzen oluşturacaksın. Eğer bir taşınma, tadilat, tamirat işlerin varsa bunlarda güzel bir düzen oluşturacaksın. Yani evin düzenine, küslükler, kırgınlıklar varsa bunlar yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Mesela hayatında biri var ve böyle evlilik süreçlerine giriyorsun. İşte ev kurmak dediğim gibi düzen oluşturmak. Ya da gerçekten oturduğun evden taşınmak, başka bir eve geçmek. Ama çok sağlam kararlar alacaksın ve sen çok sağlam kararlarla ilerleyeceksin. Çok da güzel şanslar, çok da güzel fırsatlar yakalayacaksın. Şimdi aile büyükleriyle olabilecek kavgalara dikkat et. Şimdi ne bileyim evde bir değişim, dönüşüm var. Bu senin yoruyor, aklını karıştırıyor. Burada sakin kal. Yeni tanıştığın insanlara hemen güvenme. Yani evet, her anlamda kendine güzel bir düzen getireceksin ama burada dikkat etmen ne, ne denir? Dikkat etmen çok önemli olacak. Burada bir kere şahlanmış bir at var. Bak görüyor musun at? Yeleleri falan uçuşuyor yani. Şahlanmış bir atım var. Evet, ufak tefek dedikodular var. Çok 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 önemsiz. Hiç umursama. Zaten güzel yerlere geliyorsun. <clears throat> Çok güzel başlangıçlar yapacaksın. Kendinle alakalı işte ne zamandır düşündüğün, karar veremediğin ya da karar verdiğin ama bir türlü cesaret edemediğin konular varsa bunlarda çok güzel yükselişler yaşayacaksın. Gerçek bir yükseliş olacak bu senin için. Dur bak tabağımızda daha neler çıktı. İşte Ben tabağımı, tabağı süzene kadar siz de eğer hala kanalıma <laughs> abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Canlarım benim. Evet, hadi bakalım. Şimdi bak. Ellerini açmış, bak elleri, ellerini açmış dua eden birisi var. Burada başka biri var. Bu sensin galiba. Bu hemen önünde bir tane anahtar var. Şuradaki ev gibi şeyi görüyor musun? Bu ev zannedersen bak kocaman pencereleri, şurada kapısı bak. Şurada balkon gibi. Bu kişi bu ev için dua ediyor. Evin sanki bakarsan böyle tamamına büyükçe bir kurt gibi. Burada da birisi var. Önünde bir anahtar var. Böyle bir ev fırsatı yakalayacaksınız. Hani bu evi almak için elinize çok güzel bir fırsat geçecek. Ve siz bunu değerlendireceksiniz. Bak fark ettinse pencereyi, pencerenin içinde bir anahtar yan duruyor. Demek ki bu sizin eviniz olacak. İşte bu eve taşınmak gibi durumlarınız bak. Görüyor musun koltuğu? Bak eşyalar hazır zaten. Eşyalar toplanmış, hemen taşınılacak. Şurada bak E, P, T gibi harfler çıkmış. Dur. Şurada bir H harfi çıkmış. Ufak tefek dedikodular, laflar, sözler çok önemsiz. Çünkü sen artık kendine yeni bir hayat düzeni oluşturuyorsun. Hayatına çok güzel yenilikler giriyor, güzellikler giriyor. Bak pencerelere bak. Görüyor musun? Bak evin pencerelerine bak. Çok güzel bir ev. Beş vakit, beşli vakitlerde. Hatta böyle içeride kutlamalar, bak görüyor musun? İçeride böyle çok güzel eğlenceler, kutlamalar falan yapılıyor. Burada büyükçe bir kısmet var, hanenizin üzerinde duruyor. Büyük bir kuş çıkmış, hayallerin gerçek olacak. Çok güzel bir şekilde sıkıntılarından kurtuluyorsun. Güzel telefon görüşmeleri, hatta böyle sevdiğin insanlarla bir araya gelmek falan gibi konular çıkmış. Bunlarda da gerçekten çok şanslı olacaksın. <clears throat> Akrep Burcu arkadaşım. Yani sana çok güzel bir fal çıkmış. Her konuda başarı, her konuda güzellik olacak hayatında. Dur bakalım. <clears throat> Bir de kartlarımızdan çekelim bakalım. Kartlarımız bize neler söyleyecek. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Evet, terfi falan gibi durumların olursa evet biraz daha fazla sorumlulukların artabilir. Ee, hanende biraz huzursuzluklar var. Neden? Çünkü yeni bir düzen. Şöyle yapayım. Hayatına ya, yani hanene, evine, hayatına yeni bir düzen getirmeye çalışıyorsun. Şimdi böyle dini inançlarınla ilgili bu aralar biraz daha böyle dualara falan sığınmış olabilirsin ve gerçekten karşılığını da göreceksin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. İş, para, kariyer konularıyla ilgili güzelleşmeler olmaya başlıyor. Ne zamandır yaptığın fedakarlıkların artık karşılığını görmeye başlıyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. <clears throat> Şimdi iş yerinde ya da e, özel hayatında da olabilir. Askıda kalan mevzularla ilgili böyle hanendeki insanlarla ya da böyle Akrabalar olabilir, işte ne bileyim ortaya laf attığına şüphelendiğin insanlar olabilir. Bunlarla ilgili askıda kalan mevzular tekrar bir gündeme geliyor gibi görünüyor. Ama sen gerçeklerden kaçma, gerçekleri gör yani. Önemli ayrıntılara dikkat et konuşmalarda. Birazcık mücadele içinde olabilirsin ama çok şanslı bir döneme giriyorsun. Evet, tabii ki <clears throat> bir şeyleri elde edebilmek için biraz mücadele edeceksin. İlişkinde ve ortaklıklarında dengeye geliyorsun. Ama bazı şeyler şimdi aklın çok karışık ve bu akıl karışıklıklarının artık en sonundasın, bitiyor. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Ardından yeni başlangıçlar yaşayacaksın. Temkinli ol. Aşırı derecede kendini duygusal hissedebilirsin. Bak, duygusal yönlerini gizli düşmanların var çünkü ve bu duygusal yönlerini gizli düşmanlarına göstermemelisin. Evet, iletişim konularında daha şanslı bir sürece giriyorsun. Mahkeme konuları durumlarınız varsa, mahkeme, işte ne bileyim hukuki konular, bunlarla ilgili gerçekten böyle bir daha eliniz güçlenmeye başlıyor. Yaşadığın kaotik dönemlerin de sonuna gelmişsin. İşte burada karar aşaması, ya hep ya hiç diyeceksin ama hırslarınla değil. Evet, sosyal çevrenle alakalı bir yenilenme dönemindesin. Yeni insanlarla tanışacaksın ama bu yeni tanıştığın insanlara dikkat et. Yani böyle burada planlı ilerle. Yeni tanıştığın insanlara dikkat et. Kendini daha güvende hissedeceğin güzel süreçlere de giriyorsun diyor. Yavaş. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.